Merhaba arkadaşlar. Borsa İstanbul'da şu an için düşüş devam ederken kontrolmatik hissesinin de incelemelerini yapalım. Kontrolmatik hissesi de sert bir şekilde düşmeye devam ediyor arkadaşlar ve aşağı doğru bu hareketlilikle beraber kırk on iki direnci üzerinde haftalık kapanışlar gelmediği sürece Koza, kontrolmatik hissesi bu bölgede hareket etmeye devam eder ve borsa yazılımının vermiş olduğu, vermiş olduğu hedef yirmi dokuz otuz sekiz altına düşerse yirmi altı altmış dört ve yirmi üç doksan borsa yazılımının hedef noktaları var arkadaşlar. Aşağı doğru da düşmeye devam ediyoruz şu anda. kırk on iki direncinin altına düştüğünde yirmi Aralık itibariyle bu direnci bir daha test edemedik ve bu fiyatlanma üzerinde kalamadı. Hissenin şu anki fiyatıyla kırk on iki direnç arasında yüzde yirmi sekiz değer farkı oluştu. Hisse yüzde yirmi sekiz değer kazanabilirse direnci görebileceğiz arkadaşlar. Bu direnci görmemiz için de yüzde yirmi sekiz değer kazanması gerekiyor hissenin. Bu da çok zor görülmekte. Satış teyidimiz devam ederken yirmi dokuz otuz sekiz en yakın hedeftir. Altında işlem yirmi altı ve yirmi üç doksan şeklinde takibimizi yapıyoruz. Kontrolmatik düşmeye devam ediyor diyebiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok ve Telegram üzerinden ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar.